Bu dersimizde ekran çözünürlüğünü nasıl değiştiririz, bu konuyu inceleyeceğiz. Öncelikle ekran çözünürlüğü şu an itibariyle 1280'e 800 piksellik bir düzeyde. Ekranın üzerine sağ klik yaptığımızda ekran çözünürlüğü bölümünden ekranın çözünürlüğünü değiştirebiliriz. Ekran çözünürlüğü ekranında penceresinde öncelikle birden çok ekran bağladığınız andan itibaren ekranda gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4 gibi sıralamalar olabilir. Bu ekran kartınızın desteğine göre birden çok monitörü bir bilgisayara bağlayabilirsiniz. Bunun dışında eğer iki monitörünüz varsa ekranda gördüğünüz ikonların 1 olarak belirtilen ikonun yanına bir ekran daha eklenecek ve buna 2 ismini verilecek. 1 ve 2 arasında seçip ekranda ekran ve çözünürlük olarak rahatlıkla ayarlayabilirsiniz ki listede birinci ekran var ve ikinci ekranda listeye çıkmış olacak. Şu anda bir ekran olduğu için ikinci bir ekranı gösteremiyorum. Çözünürlük olarak 1280-800 piksellik bir ayarlama söz konusu şu an itibarıyla. Çözünürlüğü herhangi bir duruma getirdikten sonra 1600-1200 piksele rahatlıkla getirebilirim. Uygula dedikten sonra gördüğünüz gibi değişiklikleri korumayı öneriyorum ve scroll oluştu doğal olarak. Ben hala 1280 800 piksellik bir çerçevede tuttuğum için gördüğünüz gibi ekran çözünürlüğü daha büyük hale geldi. 1600-1200 haline geldi. Bu şekilde ekran çözünürlüğünü rahatlıkla büyütebilirsiniz. Tekrar ekran çözünürlüğünü eski haline döndürüyorum. Yani çerçevesindeki olan boyuta döndürdükten sonra gördüğünüz gibi ekrana tam oturdu. Bu şekilde ekran çözünürlüğünü değiştirmeniz gayet kolay. Bu diğer önceki versiyonlarda da aynı şekilde kullanılan bir yapı.